Gemimizden indik ve yürüyerek gezmeye başlayacağız bu güzel kenti. Zaten Dünyayı Geziyorum ekibi olarak biz genelde gittiğimiz yerlerde imkan varsa, vakit varsa yereller gibi gezmeyi tercih ediyoruz. Tourism Information'a uğradık, bilgileri aldık, haritamızı aldık ve şimdi hemen gemimizin yanında bulunan otobüs durağına geldik. Şimdi haritamız elimizde. Bugün nereleri göreceğiz Beppu'da? Fazla vaktimiz var ama vaktimiz de tabii ki yetişirse iki nokta var keşfedeceğimiz. Birisi Yedi Tepeler olarak isimlendirilen, hemen göster Yasin Yedi Tepeleri haritamızda.
Evet, bugünkü rehberiniz benim Özlem.
Bakın şu noktada
Şimdi hemen ben size haritayı anlatmak istiyorum. Şehrin haritası bu. Şehirde görülecek 3 tane yer var. Bir tanesi Downtown dedikleri Eskişehir. Bakın Beppu Station, buraya gideceğiz. Böyle kırmızıyla çizdik burayı biz az önce Tourist Information'da. Burada göreceğimiz neler var? Hemen anlatmak istiyorum. Eski evler, alışveriş yerleri yakupcan için. Elektronik eşya satıldığı yerler var. 3 tane mağaza var. Oraya gezeceğiz. Daha sonra buradan Seven Hills denen bir bölge var.
Kaplıcalar bölgesi. İşte orası en önemli nokta.
O da şurası bakın. Böyle burayı da kare içerisine aldık. Buraya gideceğiz. Bakın dumanlar çıkıyor. Şehirden hatta baktığımız zaman gözüküyor dumanlar. Her yerden dumanlar çıkıyor. Oraya gideceğiz. Orada Kaplıca bölgesini göreceğiz. 7 tane görülmesi gereken yer var. Oraları gördükten sonra eğer vaktimiz kalırsa bir de yukarısı var. Kuzeyi var şehrin. Dağlık bir bölge. Oraya da gitmeye çalışacağız. 3 tane yer var şehirde gezilecek. 3 tane ayrı mahalle mi diyeyim. Öyle semt var. Bu 3 semti gezmeye çalışacağız.
Şimdi otobüsümüzü bekliyoruz.
Evet, 50 numara.
Otobüs içinde paramızı bozdurduk, Japon yeni aldık. Burada tabii kredi kartı geçiyor ama toplu ulaşımlarda para nakit olarak işliyor. Japon yeni muhakkak olması gerekiyor yanınızda. Zaten toplu taşıma çok güçlü bu ülkede. Hem metrolar, hem tramvaylar hem de otobüsler çok güzel işliyor.
Hızlı tren.
Bu sebeple de biz de bugün ulaşımımızı otobüsle sağlayacağız. Zaten küçük bir kent burası. Küçük olduğu için de özellikle otobüs çok iyi. Şimdi bekliyoruz bakalım. Otobüsle önce Old Town'a yani Eskişehir merkezine gideceğiz. Ardından da vakit kalırsa Yedi Tepeler olarak isimlendirilen yerleri ben çok görmek istiyorum. Kaplıcaları göreceğiz bakalım. Takipte kalın.
Evet.
Otobüs bekliyoruz şimdi.
Rehberiniz benim.
Yasin'le bu kenti gezmek bakalım nasıl olacak? Bakalım neler göreceğiz. Otobüs 5-10 dakika içinde beklediğimiz durağa hemen geliyor. Evet, şimdi otobüsümüz geldi ve otobüsümüze biniyoruz. Hello. He will bring. Şimdi buraya beyefendiye paramızı ödeyeceğiz. Yasin paramız.
For me, for my son, And for my wife.
Evet, bu arada otobüse bindik, biletlerimizi aldık.
Evet, biletlerimizi aldık, 10 numara.
Hemen ver bakalım bana.
Oturuyoruz.
Aa, 10 yazıyor üstünde. Nasıl değişik bir şey bilet bu.
Evet, 10 numara. Oturuyoruz. Oturalım.
Bizde olsa bir sürü şey yazar. Burada beyaz bir kağıt üstünde sadece 10 yazıyor. Evet, 50 numaralı otobüse bindik ve şimdi artık şehrin merkezine gidiyoruz. Ve yaklaşık bir 10 dakikalık yolculuğumuz olacak. Normalde şehrin merkezi aslında limana çok yakın, 3,5 kilometre uzaklığında. Tabii ki otobüsler kalktığı için 15-20 dakikada bir. Biz de hiç yorulmadan böyle hemen indik. Biletlerimizi de şimdi otobüse biner binmez aldık. Ve birazdan kentin merkezinde olacağız. Japonya'da toplu taşıma çok yaygın olduğu için şehirlerde, köylerde, kasabalarda ulaşım her yere çok kolay. Ve insanlar da çok yardımseverler. Hemen her konuda yardımcı oluyorlar. Bu sebeple rahat rahat geziliyor. Artık Beppu'nun merkezine doğru geliyoruz. Otobüsten iniyoruz. Paramızı ödedik. Ne kadar ödedik Yasin şimdi?
Evet. İnerken bilet alınıyor. Küçük biletler alınıyor. Çıkarken o bilet şoföre veriliyor.
Evet.
Şoför de yolculuk ne kadar tutsa onun parasını alıyor.
Ne kadar ödedik?
Bizim 420 yen tuttu. Üstünde bu şekilde bozuk olarak verdi.
TL olarak çevirebiliyor muyuz?
TL olarak çeviremeyiz şu an.
<laughs> Bilmiyoruz ama evet, 420 yen, siz bakabilirsiniz.
13, 420 yen. Çünkü kur her anda, her dakika değişiyor.
Değişiyor, evet.
420 yen bozuk olarak koyuyoruz cebimize.
Şimdi
Geziyorum. Şu anda downtown'dayız. Yani şehir merkezindeyiz.
Eskişehir merkezine geldik. Çok da güzel bir şehir merkezi var buranın. Alışveriş odaklı yine burası.
Ah, telefon kulübesi hemen gösterelim. Gelin. Bakın, Japonya'nın en çok bu özelliğini seviyorum. Yıl olmuş 2023.
Ha, harika.
Bakın, telefon kulübeleri hala var ve teknolojik.
Var
Bakın, telefon kulübelerinde ücretsiz Wi-Fi, free Wi-Fi özelliği de var. İsterseniz bu şekilde eski geleneksel telefonunu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de ücretsiz Wi-Fi'yi telefonunuza aktif edip normal telefonda da görüşebiliyorsunuz. Klasik telefon kulübeleri Japonya'da bugün hala kullanılıyor.
ama daha çok internet kullanmak için kullanılıyor.
Yakupcan ilk defa gördü. Nasıl Yakupcan telefon kulübesi?
Yo, London'da görmüştüm.
London'da görmüş. Daha önce tabii görmüş.
London tabii, adam kültürlü bir adam yani.
İngiltere'de görmüş. Ben de bir kullanayım abi.
Evet. Şimdi tabii normalde bu tarz telefon kulübeleri bizim ülkemizde de vardı ama fazla kullanılmıyor. Hatta hiç kullanılmıyor. Burada da asıl kullanım amacı artık internet olmuş. Bu kulübelerin içerisinde ücretsiz internet hizmeti sunuluyor. Gerçekten çok güzel.
Şu anda Beppu'nun şehir merkezindeyiz. Eski kent merkezindeyiz. Tarihi oldukça eskilere giden bir kent burası. Yaklaşık 130 bin kişilik nüfusu olan bir kent ve şehir merkezine geldiğim zaman da özellikle tarihi yapılar dikkat çektiği gibi aynı zamanda AVM'ler de dikkat çekiyor. Bölge alışveriş merkezleriyle ünlü. Neden diyeceksiniz? Çünkü Japonya'nın neresine gidersek gidelim alışveriş her zaman ön planda. Elektrik, elektronik mağazaları, giyim mağazaları, yine yöresel lezzetlerin ön planda olduğu birbirinden güzel restoranlar, kafeler bu bölgede hep ön planda. Beppu'nun şehir merkezindeyiz. Ve burada özellikle bu tarz AVM'lere girdiğimiz zaman ilk katlarda hep doğal ürünler, hani bizdeki aktarlar gibi, yöresel lezzetlerin satıldığı kısımlar gibi hep doğal ürünlerin bulunduğu tezgahlar karşılıyor.
Burası çok doğal bir yer olduğu için buranın balı da meşhur.
Orman olunca her yer.
Bakın çok güzel ballar var. Doğal ballar.
Japonya'nın geleneksel her türlü tadı burada bu AVM'lerde mevcut.
Bunu yiyince ağlıyor musunuz? Çok acı galiba bu. Bayağı acı galiba.
Ben de öyle oldum şu anda.
Allah Allah, çok enteresan ya.
Bir görüntü alabilir miyim ya?
Baksana.
Nasıl bir şeymiş? Bir dakika hem şöyle.
Ha, wasabi var içinde. Baksana da yeşil wasabile. Bunu yiyen var ya.
Hinga.
O da yosunlu bir şey.
Yosun gibi. Değişik.
Nasıl bu ya?
Japonların böyle ilginç damak tatları var.
Premiummuş hem de. Evet, yosunları çok seviyorlar. Çünkü denizden gelen o yosunun hem sağlık verdiğini hem de yemeklere lezzet kattığını düşünüyorlar.
Bu kadınlar bu arabaları nereden alıyorlar?
Burada yeşil çay çok ön planda. Geçen geldiğimde ben siyah çay bulamamıştım. En lüks marketlere bile gittim ama her yer yeşil çaydı.
Çok ilginç. Çok farklı şeyler var.
Evet. Yeşil çayı çok seviyorlar.
Yani bunlar ne?
Sabah, öğle, akşam yeşil çay içiyorlar.
Ha bak o ağlatan şeyin farklı versiyonu da var.
Jel kıvamında olanım, evet. Reçel gibi olanı da var.
Ağlatır yani. Ağlatır.
Acıyı çok seviyorlar ya. Her şeyde acı yiyorlar zaten.
Gel gel gel.
Evet, tezgahları bakın geziyoruz.
Göster gel.
Tezgahlarda hep ilginç şeyler vardır.
Turşu. Bakın turşu.
Ha evet, salatalık turşusu. Ama ne kadar güzel ya.
Çok ilginç.
Şişesi minicik bakın. Biz büyük büyük şişeleri yaparız. Kavanozlara yaparız. Adamların her şeyi minyatür. Her şeyi sade, her şeyi ufak.
Çok güzel.
Bakar mısınız? Acam reçel yapmışlar küçük küçük kaplara.
Ne reçeli o ya? Çiğ.
Alacaksanız buna koyun.
Çok ilginç.
Bakın ne aldım.
Kivi.
Salatalık herhalde.
Kivi reçeli, kivi. Buranın kivisi meşhur, onu söylemek istiyorum.
Evet.
Buradaki kiviler inanılmaz lezzetli. Eğer kivi seviyorsanız, yani özellikle ben yiyorum.
Evet, gemide mükemmel kivileri yiyoruz ya. İnanılmaz. Patates gibi. Evet, Yasin çok seviyor.
Çok lezzetli. Rengi biraz daha bizimkine göre daha sarı. Ama şeker gibi.
Evet, patates gibi tam görüntüsü. Bakar mısınız? Diş macunu gibi. Yani tezgahları gezdikçe gerçekten şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Tabii bizim damak tadımıza, bizim kültürümüze çok uzak lezzetler olabilir ama burada çok fazla sevilen şeyler bunlar. Blender'dan geçirmişler ve çok lezzetlidir diyor. Çok güzel kokar ve çok lezzetlidir. Yuzu, portakalı ve bal.
Hadi ya.
Üçüncü kata çıkacağız.
Bal ve portakalı ben de karıştıracağım gidince, çok merak ettim. Bu tarz doğal marketlerde çok ilginç ama sağlıklı Japon lezzetleri bulmak mümkün. Kıyafetler de çok çeşitli. Bir elektronik marketine çocukla gidilirse asla oradan çıkılmaz. Beppu'da şimdi Eskişehir merkezinden sıcak suların olduğu kaplıcalar alanına geçiyoruz. Hava biraz bozuyor ve yağmur çiselemeye başlıyor. Ama olsun, biz buraları gezmeye ve size göstermeye devam edeceğiz. Beppu'yu keyifle gezmeye devam ediyoruz. Eskişehir merkezini bir güzel gezdik. Zaten çok da fazla aslında görülecek öyle tarihi bir mekan yok şehir merkezinde. Ağırlıklı olarak alışveriş odaklı. Ve şimdi şehir merkezinden yine otobüse binerek bu sefer de Kannawa bölgesine gidiyoruz. Yani sıcak suların olduğu bölge, yani Yeditepe olarak isimlendirilen bölgeye doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün birazcık kapalı şansımıza hava. Normalde tabii özellikle bu mevsimlerde çok sıcağıyla bilinen Japonya bize böyle serin bir iklim sundu. Şemsiyemi Allah'tan almıştım yanıma. Ve işte şimdi güzel serin bir hava eşliğinde hafiften çiseleyen yağmurla birlikte tepelere doğru çıkıyoruz. Otobüse ulaşım çok kolay, onu söylemek istiyorum. Zaten hemen gemiden çıktığımızda turist bilgilendirme noktası var. Orada haritalara ne sorarsanız hepsini yazıyorlar bir güzel. Hangi otobüs nereye gider, nasıl oradan ulaşırız, nereleri görmek istiyoruz. Hepsini not ediyorlar. Çok rahatlıkla gezilebiliyor, onu da söyleyeyim. Kannawa bölgesine geldik ve gelir gelmez otobüsten iner inmez her yerden sıcak sıcak dumanların çıktığını gördüm. Gerçekten şaşırmamak elde değil. Hatta dumanların çıktığı noktada termal suların olduğu alanlarda bakar mısınız travertenler oluşmaya başlamış. Binlerce yıldan beridir işte burası bu termal sularıyla meşhur. Her yerden dumanlar çıkıyor. Evlerin bahçelerinden bile. Burada bütün evlerin kendine ait neredeyse termal suları var. Yerlerin altından çıkan dumanları görüyor musunuz? Şaşırmamak elde değil. Burası 7 Cehennem olarak isimlendiriliyor. 7 Cehennem ismini almasının en büyük sebebi kaynayan fokur fokur suların olması. İşte buraya insanlar bu sıcak sulardan dolayı cehennem bölgesi ismini vermişler. Şimdi Kannawa bölgesinde yavaş yavaş yukarılara doğru tırmanıyoruz. Tırmandıkça inanılmaz engin bir doğa, yemyeşil bir tabiat daha da net bir şekilde kendini gösteriyor. Burada evler küçük küçük butik oteller, kaplıcalar, termal oteller bulunuyor. Ve insanlar da işte bu engin doğa içerisinde tatillerine geliyorlar ve bu şifalı sulardan bol bol istifade ediyorlar. Şimdi Kannawa bölgesinin parkına giriyoruz. Burası çok büyük koruma altına alınmış olan müthiş bir tabiat koruma alanı. Ve buraya girer girmez de hemen bakın görüyorsunuz termal sular burada ziyaretçileri karşılıyor. Bunun hemen altında kaynayan sular bulunuyor. Ve burada da bakın şu çeşmeyi açtığım zaman göreceksiniz. Bakın yerin metrelerce altından gelen şifalı sular.
Bakayım.
Şöyle bakıyorum. Bayağı da evet ılık bir su. Termal su olduğu için ılık bir su. İnsanlar tabii doğaya geldikleri zaman burada tapınma işlemlerini gerçekleştiriyorlar.
Ver ya.
Tapınaklara girmeden önce bakın görüyorsunuz bu sulardan ağızlarına koyuyorlar, burunlarına çekiyorlar, ellerini yıkıyorlar. Doğa da onlar için çok önemli olduğu için, ibadetlerin bir parçası olduğu için bakın bu şekilde girişlerde hep böyle çeşmeler görüyoruz. Hemen şimdi yavaş yavaş yukarı doğru ilerlemek istiyorum. Müthiş bir doğa, müthiş bir engin tabiat yer alıyor. Japonların kendi yerel inancı Şintoizm. Şintoizm de aslında doğaya tapınmak bir anlamda. Ve bu sebeple de ibadethanelerinin hep büyük bir kısmı doğanın içerisinde. Böyle büyük ihtişamlı giriş kapıları yapıyorlar ibadethanelerine ve buradan itibaren ritüellerini gerçekleştiriyorlar. Böyle yavaş yavaş bu güzel ormanların içinde bol oksijenle yol alıyoruz. Kannawa bölgesi bakın yine güzel taştan yapılmış harika bir geçiş kapısı. Yani birçok ibadet alanlarına göre kapılar yapmışlar. Hemen bir tapınak karşıladı bizi, bakın görüyorsunuz. Tam da bu noktada yüksek bir yerde bir tapınak bulunuyor. Genelde tapınakların rengi turuncu, kırmızı ve tonları şeklinde kendini gösteriyor. Ve önünde bakın böyle farklı farklı içecekler, yiyecekler bulunuyor. Hep tabii bunun anlamı var. İnanmış oldukları tanrılara, yapmış oldukları ibadetlere göre armağanlarda bulunuyorlar. Ama doğanın içinde hepsi. Genelde doğanın içinde olması ön planda. Hemen şöyle buraya geldiğim zaman da bakar mısınız? Of! Her yer dumanlı. Başı duman pare pare buradaki dağlar. Bunun sebebi çünkü her yerden patlayan termal sular. Hatta bazı noktalar var ki hani büyük bir termal su havuzu var ve içerisinde termal suyun çıktığı nokta zaman zaman oradan sular bomba gibi patlıyorlar. Bomba gibi patlıyorlar. Geyser ismini alıyor zaten bu. Bazı yerlerde görme ihtimalimiz var. Bilmiyorum şu anda bu kısa zamanda bizim karşımıza çıkar mı ama dönem dönem gelen turistler aynı İzlanda'daki gibi suların patlama anını görebiliyorlar.
Şu anda bir anda yağmur bastırdı. Böyle yeşil bir doğa içinde oluruz da, deniz seviyesinden yaklaşık 1000 metre yüksekte oluruz da yağmur bastırmaz mı? Zaten burası yağmuruyla da meşhur, onu söyleyeyim. Bol bol yağmur alan bir bölge. Yemyeşil doğasından da zaten görebiliyoruz. Aynı Karadeniz gibi bizim. Şu anda güzel, tatlı, romantik bir yağmur eşliğinde bu engin ormanlarda kültürü keşfediyoruz. Beppu'nun ormanlarını keşfediyoruz. Termal sularının havasını soluyoruz. Şöyle yavaş yavaş yine bakın. Burası aslında Japonlar için önemli bir ibadet yolu. Ormanların içinde hep bu şekilde onların ibadethaneleri vardır. Biz de bir kapıdan girdik. Şimdi diğer kapıdan yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada Beppu'nun evleri çok güzel. Mahalleleri şahane. Küçük küçük minik minik evleri var. İki katlı en fazla. Bakar mısınız? Hepsi müstakil. Harika bir yaşam var burada. Sağlıklarına çok dikkat ediyorlar burada yaşayanlar. Onu söyleyeyim. 2000 yıldan fazladır burası termal sularıyla ve kaplıcalarıyla meşhur olan bir yer. Ve işte tarih boyunca insanlar buraya hep sağlık bulmaya gelmişler. Farklı sıcaklıklarda ve farklı vitaminlere, minerallere sahip olan termal sular çıkıyor yerin metrelerce altından. Bu arada burada tabii termal sulardan başka çocuklar için yapılacak bir aktivite Timsah Parkı da var. Farklı farklı bu doğa içerisinde yaşam sürebilecek hayvanların habitatlarına uygun olarak çok güzel bir timsah parkı organize edilmiş. Bu da ayrı bir aktivite. Biz bugün gidemeyeceğiz. Fazla vaktimiz yok ama bir dahaki geldiğimde muhakkak uğramak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.